Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayım. En son hatırlarsanız bayağı bir zor bir bölümle karşı karşıyaydık. Of, anlatmak bile istemiyorum, devam edelim.
Those reactors are seriously unstable.
Oo, bu sefer yine mi ya?
Get them away from the Allspark before they overload and take it with them.
<laughs> Bu seferki farklıdır inşallah, bu kadar zor değildir. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Bunu mu patlatacağım? Yok. Seni mi patlatacağım? Oh. Ne yapacağım lan? Bunu mu kıracağım? <laughs> Allah Allah. Binayı mı uçuracağım havaya? Oo! Boruları patlat. Uçur. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Aklıma müzik geldi. Onu söylüyorum. Nale. Nam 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 nam. Hadi. <laughs> Bunları koruyacağım mı? Patlatacağım mı? Ne yapacağım? Çözemedim gitti. Ya bunlar kırmızılaşıyor gittikçe ha. Niye bilmiyorum. Sen nesin lan? Defol. <laughs> Senden mi korkacağım? Ne? Ben doğru mu yapıyorum, yanlış mı? <laughs> Ne yapmam lazım? Ya Bumblebee nereye atıyorsun ya? E bu patladı işte, tamam. Yoksa patlayacak mı, kaçayım mı? Ne yapayım lan daha? Patlasana lan. Hayır, ben ne yapacağımı çözemedim şu an arkadaşlar. Chapter failed oldu, bir dakika biliyorum da ne yapacağımı çözebilsem. Bunlara ben zaman yettiremem çünkü. Replay. Throw the generators before they explode. Ha, patlamadan önce.
Those reactors are seriously unstable.
İyi de.
Get them away from the Allspark before they overload and take it with them.
Patlamadan önce. Bunlar değil mi jeneratörler? Ver bakayım onu bana. Çekil enişte. Tank enişte çekil. Çekil ağzını bunu kırayım. Seninle uğraşamayacağım. Nasıl fırlatıyorduk be? Yuvarlak mı? Aa, olmadı. <laughs> Allah Allah. Ya gel şuraya. Al tank. Ye. <laughs> Sizin suratınızı ben yiyeceğim ha. Oh. Abi bu jeneratör değil mi? Ben ne, ne yapmaya çalışıyorum? Bir anlasam şunu. Onu mu patlatacağım? Şunu mu patlatacağım? Yok. Ya ver onu bana. Hı. Al bunu da. Başka var mı? Ha şu var, şu var, tamam. Tamam, o da gitti. Bu var. Tamam, o da gitti herhalde. Ee, başka jeneratör göremiyorum ben. Şurada bir jeneratör var. Allah'ım ya Rabbim. Patladı işte, hepsi patladı. Oo, hem de hepsi patladı. Çok geç. Bir de bunların hepsinde jeneratör var. Aa, burası açılmış. Burası kapalıydı ağzına. Burası kriminal açıldı. O ne lan öyle? Megatron lan bu. Aa. Ya of. Sanki bende bir bölüm açılmış gibi arkadaşlar. Buraya geçebiliyoruz mu? Baksanıza. Şimdi biz kaç bölüm oynadık? üç bölüm oynadık. üç bölüm mü oynadık biz? üç bölüm oynadık. üçüncü bölümdeydik. E, burada dört tane çubuk var. Bu ne? E, bu da görev. Ha, bu bir bizim oynadığımız. <clears throat> Aa, burası evet. E, buraya oynayalım o zaman. Burası açılmış. Nasıl açıldı bilmiyorum. Yürüyen... Ne oluyor ya? Daha Megatron. Ne yapıyorsun lan? Enişte! Ben bunları hep enişte diyorum. Lan sen canlandın mı?
Megatron.
He.
Bumblebee, you must prevent him from acquiring the Allspark.
O Allspark. Ana Allspark lan, ben de bunu daha yeni görüyorum.
Our fate, the fate of all Autobots, the fate of the galaxy is in your hands.
Oo, benim kafa gidik. Bunu korumam gerekiyor, evet.
I know you won't fail us.
Galaksi benim ellerimde, evet. Biliyorum Optimus. Her zaman söylediğin şey işte. Her zaman. Ama hiç yardım etmezsiniz ki. Allspark'ı mı koruyacağım bu pislikten şimdi? Hey! Topi top! Ne yapıyorsun lan orada? İnsene oğlum aşağı. Ne artistik yapıyorsun? Gel buraya. Gel. Hadi. Yemiyor değil mi? Yemez. Çünkü gelemiyorsun işte.
Ne yapacağım ben şimdi? Bunu mu kıracağım lan? Allspark'ı mı yerinden sökeceğim? Sökeyim yerinden. Peki. <clears throat> Aa, Spark'a vurma. Spark'a vurma. Aa, ne yapıyorsunuz lan? Ağzınızı burnunuzu kırdıklarım. Aa, böcekler gelmeye başladı. Oha. Ben bunları yerinden sökeyim. Mouse'u döndüremiyorum bir saniye. Allspark'ın içinden mi çıkıyor bu böcekler? Bana karşı mı oldunuz? Allspark patlamaz değil mi? Lan bir defolun gidin be. Allah'ım. Bence biz bunları koruyacaktık ya. Bakalım koruyacak mıydık yoksa patlatacak mıydık? Hemen bakalım. Bence koruyacaktık <laughs> aslında bunu. <laughs> Biz patlattık. Aa, harbiden koruyacaktık lan. Yo, patlatacakmışız. Ha, iyi yapmışık, iyi. Ne oldu lan? Olmadı mı? Aa, aa, tamam. Tamam. Kaldıracaklarmış. Kim kaldırıyor lan? Optimus mu kaldırıyor? Arkadaş Allspark'ı alıyoruz ya. Filmde böyle miydi? Ben hiç hatırlamıyorum. Bir de Allspark bu kadar büyük değildi diye hatırlıyorum. Neyse, anyway, never mind. <clears throat> Aa, Megatron gidiyor. Gidiyor. Enişte! Özledik be seni be. Çık bakalım. Kapışalım azıcık. Bana ateş etmek ha. Görürsün lan sen. Çık lan oradan. Oh. Ne oluyor lan? Ya bir defolun böceğinizi yiyeceğim. O ne oluyor? Arkadaş ne oluyor, bir şey ittiriyor beni. Ha, Megatron yapıyor. Onu kapatmam lazım galiba. Of. Kır, kıpırdayamıyorum ki yerimden. Baksanıza. Ya bir defolun gidin be abicim, bir defolun gidin. Allah'ım. Ay sizin böceğinize de. Oho. Senin ben ağzını burnunu oksijenine tükürürüm lan senin. Parçalayamıyorum oksijeni de. Hiçbir şey yapamıyorum. Aa, hiçbir şey yapamıyorum.
Bir şeyi fırlatmam lazım o zaman. Ben ölmüyorum da ya, canım da gitmiyor. Ne oluyor ağzına? Bu oyun boka, oyun bozuldu ya. Oyun bozuldu. Oyunu bozdunuz lan, bir defolun gidin. Lan bunları fırlatsam ya lan ben. Gel lan buraya. Alamıyorum ki. Şurayı sıkışayım bari. Ver bak. Ya oğlum, harbi bıktırdınız beni ya. Neyse kırk saniyesi kaldı. Aa, küçülüyor bu. Ha, understood. Yok, o oksijen kapsüllerine dayanmam gerekiyor demek ki. Lan minnacık oldu. Lan bir bakmama izin ver be. Ana minnacık oldu lan. Lan bittiniz ya, bittiniz. Boşu boşuna püskürtme oksijen bana. Neyse bittiler. Oy. Oksijen tüplerini patlatamıyorum. Oyun bozuldu arkadaşlar. Oyun bozuldu ya. Bu kadar şey alacağını sanmıyordum ben. Neyse. Bitti. Hala vuruyor. <laughs> Allah'ım sen sabır ver.
Oh man. Oh, it's good to see you again, all right?
Hakikaten olmayan yoruldum. Aha.
Decepticons, your leader has returned.
Adam çözülmeye çalışıyor ya.
Rally to me. We shall destroy the pathetic Autobots once and for all!
Hani Starscream nerede?
Starscream, my scans aren't registering any traces of the Allspark or Megatron.
Heh, Star.
Their signatures must be concealed by the structure somehow.
Then we'll have to tear it down piece by piece until we find them.
It will be done.
Of. <laughs> Evet, Megatron uyandı.
Lord Megatron.
Lord Megatron.
Rise, Decepticons! We have much to do.
Aa, niye level complete demedi? Allah Allah. Bitti arkadaşlar. Başka kalmadı. dört taneydi. üçü, iki ile üçü yap, ikiyi ben bitirdim. üçü yapamadık yine zaten. Hmm, ne oluyor arkadaş? Neyse arkadaşlar. Belki level açılmıştır. Bir bakalım.
<clears throat> Oha, oha. Hepsi açılmış. Nasıl hepsi açıldı? Biz neredeydik? Buradaydık, değil mi? Last Stand'e geleceğiz. Bunlar ne ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ya kafa, o ya oyun benim, o ya benim oyun kafayı yedi ya da ben yedim. Decepticonlarda da mı öyle? Ha yok. O, onlarda da öyle. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Belki çıkıp girince düzelir oyun ya. Bilmiyorum. Yani bilgisayarı kapatıp düzelince bilgisayar pek kapanmıyor. Ne oldu bilmiyorum. Oyun bozuldu. Canım gitmiyor. Bölümden açılmış bir şey olmuş. Neyse, seyircinin teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.